Abi selam. Haşim'le Fall Guys oynuyoruz. Bakayım. Abi bu map farklı.
Evet. Farklı map geldi. İyi, güzel.
Hmm. İnşallah saçma sapan düşmez etmezsek.
Hı.
Bu map ama zor değil gibiydi ya. Büyük konuşmayayım da.
Girelim bir görelim.
<laughs> İlk turda yapışıyormuşum direkt.
Oğlum eğlenceli map'e benziyor.
Dur bakalım.
En önden başladım ben.
Ulan ben de en arkadayım.
Arkamdasın. Emre arkandayım.
Gel ortağım. Ah. Kafama top yedim. <laughs> Kafama top yedim. Ah. Bir tane daha yedim.
<laughs>
<laughs> Sen gelebilecek misin?
Oğlum delikten geç geçiyor zannediyordum lan ben.
Yok.
Oğlum ben çok arkadayım ama dur bakayım.
Ben birinciyim şu anda.
Aşağı düştüm. Bunca şey yetmezmiş gibi.
Abi. Abi başım döndü. Yemin ederim bak başım döndü. Karşım birinciyim.
Demek ki neymiş? Neymiş Emre'cim? Map kolay değilmiş.
Evet. Ama yani şimdi birinci olduk bir yandan da öyle düşün. Bakayım.
Oğlum yemin ediyorum şey gibi.
Seni izliyorum. Tamam geldi. Abi son yer çok <laughs> topaca döndüm ne resmen.
<laughs>
Allah'ım yarabbim.
Bitişte iki tane top.
Abi millet ne dayak yiyor. Şuna bak, yıkılan yıkılan hepsi.
Baykuş izle baykuşu.
Dur bakayım baykuş hangisi. Abi ben çiçek buldum lan.
Şu
Çiçek izliyorum. Pembe örümcek ismi.
yok yok şu Harsh Brown'u izlesene Allah aşkına.
Hash Brown. <laughs> Abi onlar ne yaşıyordu? Aga be.
Eğlendi, eğlendi abi.
O da geçecekti. Ben saçma bir şekilde temiz geçtim ya. Biraz başımı döndürdü ama.
Abi ben çok çok failledim burayı ya.
Hmm. Ne geliyor? Hadi ben bunu bilmiyorum. Ha bu şey tamam. Bunu biliyorum. Kapıları kıracağız.
Hmm.
Bunu geçeriz ya. Ya büyük konuşmayayım da. Geçeriz yani. Bunu da bilmiyorum. Zannetmiyorum bunda geride kalacağımı.
Ya.
Gene mi en arkadayım lan?
Benim arkamdasın. <clears throat>
Aynen. İki tane kola şişesi var arkanda. Haşim sana güveniyorum. Helal lan çocuk.
Arşim bak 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 şimdi teki izle.
Gel gel ben açtım gel. <laughs> Kay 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 çabuk buradan geç. Abi olmadı.
Oğlum açtı ya adam ya tarafta.
<laughs> Kardeşim ben kendi yolumu açayım dedim de olmadı ya. Hadi bakalım Haşim. Ben de buraya deniyorum. <laughs>
Ne ya?
Abi
Ha, gel gel.
uçarak kapı atma çok iyi ya. <laughs> Oğlum sen sürüklenerek girdin içeri.
Of, ya bu map basit ya. Çok eğlencesi yok da.
Abi ben bilmiyorum çok eğleniyorum öyle. Hani yanlış kapıya çarpınca tak diye <laughs> geri atıyor ya seni.
Şu animasyonlar da çok keyifli ya.
Bu oyun ne güzel zamanında iyi tutmuştu da. Sonra unutuldu gitti ya. Bir, bir ay oynandı.
Beni sarıyor ya hala. Ben olması da gereken bir.
Kanka bu chill ya. Günde böyle yarım saat bir saat oynayıp çıkacağım.
Aynen aynen. Hadi şöyle keyifli bir map versin ya.
Hadi.
Aa, az önceki.
Hmm, tamam.
Gene disconnect olmayız umarım.
Umarım ya. Abi ben map'ten çok korkuyorum ya.
Karşım basit ya.
Bak bir de yeşil benim dibimde ya. Direkt ben arkamdan dönmeye başlayacak.
Hayır lan yeşil benim dibimde.
Senin mi dibinde? Ben mi yanlış gördüm? Ha evet. Abi yeşili kovalıyoruz biz şu anda.
Evet. Ben kaçıyorum.
Hmm. Bir dakika abi, ben yeşil.
Lan bu, bu-
Ben yeşili kovalamak istiyorum. Ben milleti tutmaya çalışacağım abi.
abi bir tane şey var tutuyor, dikkat et.
Bak birini tuttum da ah atamadım lan.
Bak şu gagalı şey tutacak beni. Kovalıyor push.
Hop. Abi hiç kimse elenmiyor.
Kaç kişi kaç oğlum.
Of.
<laughs> Yedi kişi sürüklendi. <laughs> Yeşil kalıyor.
<laughs> Sen yaşıyor musun?
Tabii oğlum.
Tamam.
Yani lütfen.
Güzel, on iki kişi. Kanka finalden önce bir tane daha olur o zaman ya. on iki kişiyi finale koymaz herhalde.
Mu- Muhtemelen. Burada beş kişi eriyorlardı herhalde. Bu map'i hiç bilmiyorum. Ha bildim.
Ben de bilmiyorum.
Kanka bunlar dönüyor.
Hmm. Biz de sürekli koşup hopluyoruz mu?
Evet. Aynen bak şu şi- çizgiler dönecek.
Anladım.
An- anlarsın başlayınca.
Hadi bakalım ya.
Dimdirek koş.
Okey. Hop arkandayım agam. Hii! Düşüyordum az daha.
Aha bitti.
Aa bitti. Ka- kaç kişi eğlendik ya? Bir anda çabucak bitti.
beş olması lazım herhalde. Finale yedi kalıyoruz çünkü.
Oğlum ben aşağı gidiyordum biliyor musun? Tam sınırdan tutundum.
Y- Ucuz yırttın.
sekiz.
sekiz.
Artık finali verir ya. Uzatmaz daha da.
Muhtemelen. <clears throat>
Aynen öyle. Aa.
Aa.
<laughs> Hadi bakalım abi tutacağız.
<laughs>
Gerekirse senin için tutacağım kardeşim birini. Benimle beraber götüreceğim onu da.
Karşım benim be.
<laughs> Daha demin alamadık.
Ağrı yerlerdeyiz abi de.
Hmm. Sıkıntı yok, birleşiriz.
Şu gagalı puşt elenmiş ya. Oğlum düşüyordum var ya.
Allahu Ekber.
Emre
Yapma.
düştü. <laughs>
<laughs> Yapma la. Abi dur ben devam ediyorum.
Hadi hadi karşım. Aldım birinciliği. Son iki. O eleman tutacak seni ha.
Ben de onu tutacağım. Benim de planım öyle.
Tiplere bak.
Hadi be.
Be. Düşüyordu. Aa düştü düştü.
Yes! <laughs> Abi iki üç yıl sonra oynadığım ilk oyunda birinci olmam.
Aga.
Karşım kolaydı diyemeyeceğim. <laughs> Bir tarafımdan ter aktı.
Değil de. Değil de.
Of. Dur abi seriden başlatalım ya. Ver ver ödülleri, umurumda değil kardeşim, ver. Tamam he olmuş bir şeyler ver. Ekipman ver lan, hadi bunu takalım. Abi sana bir şey diyeyim mi? beş levelden on bir on bir levele çıktım beş levelden.
Ha. Evet bende de öyle oldu.
Hadi bunu ver. Aa çok güzel oldum lan. Tamam.
İkimize de aynı şeyi verdi.
<laughs> Tipleri bir kez oldu. <laughs> Abi.
Kafayı yeriz.
Ay.
Daha düşeceğiz mi karşı?
Vallahi anlamadım ki. Of.
Hı.
Tamam buldu. Hadi bakalım gene aynı map.
Kolay deyip sıçtığımız map.
Evet. Dur dur. Bak daha demin birinci olmuştum bu map'te. Gene olurum. Bir saçma sapan bir şey olmazsa.
Ve az önce az önce ne geldi?
Sen bu arada gene şey olmadın ki lan. Sen beşinci mi altıncı mı ne bitirdin sen de?
İşte kanki daha iyi bitirirdim.
Senin orada ben şeye koptum. Şuradaki deliğe girmeye çalışmışım. <laughs> Allah'ım yarabbim.
En arkada attı beni ya.
Tamam ben de en öndeyim.
Neyse.
Hop geç. Abi Allah ezildim. Kanka ben gene birinciyim.
Geliyorum arkadayım.
Hop. Ne oldu? Abi baba gene birinci bitirdi ya. <laughs> Abi senin şu altındaki şey çok iyi olmuş ya. Ya bak benimkinde de var ama seninki böyle kıvıra kıvıra gidiyormuş gibi görünüyor.
<laughs> Aa, bu çocuk A F K.
Abi bir tane kara çocuk yok mu ya? Harbiden ha siyah yapamıyor muyuz?
Oğlum herkes o köşede sıkışıyor. Tiplere bak.
Evet. Bunu nasıl beceriyorlar anlamadım da. Top yiyince herhalde köşeye doğru kaçıyorlar otomatik. Abi çıkamıyorlar da.
Evet.
Hadi lan. Ha bir tanesi çıktı. Koş lan.
Horoza bak. Papa.
Horoz geçti. Tamam benim izlediğim de geçti. Evet. Son bir girdi.
Aa,
Şutla abicim şunları. Çöpleri at dışarı.
bu, bu, bu oyun birinciyiz ya.
Her daim kardeşim.
Oy. Aha bu map'i bilmiyorum.
Hı. Ben sanki bunu izlemiştim önceden ya.
Pervaneler dönüyor. Şurada hızlandıran rampa var. Ee, sonra
Tamam pervanelere çarpmamaya çalışıyoruz anladığım kadarıyla ya. Aynen. O şekilde sonuna kadar gideceğiz. Sondaki büyük pervane, ona dikkat etmek lazım.
en öndeyiz.
Aynen. Abi şu et, <laughs> o İskoçyalı eteklerimizi gördükçe var ya. Abi. Uf.
O, oğlum neymiş bu?
Abi. Beni çıkışa kadar attı. Abi. Bir daha vurdum. <laughs> Oğlum topaça döndüm. Tamam geçtim.
Çok arkada kaldım oğlum, birincisin lan.
Allah. Birinci yedim de şey yedim. Pervaneyi yedim suratıma. Abi beni de attı sağa.
Sağa gel, sağa atılmayan da ne bileyim ya.
Ne?
Sağ tarafa oyunun sağ tarafa atmadığını da ne bileyim.
Uf. Beni dışarı attı. Nereye düştüm ben?
Aha ben aha gidiyorum. Aha birinci oldum. Ne alaka?
Kanka geliyorum dur. Tamam ben de dördüncüyüm.
Oğlum,
Abi tam sonunda ben birinci oluyordum ya. Bana buradan bir koydu, ben <laughs> aynı aşağı bunlar gibi gittim işte.
mavi
Aa beyzbolcu var lan. Beyzbolcu çok güzel görünüyormuş he.
Fanga'yı izlesene kanka.
Kime?
Fangay.
Bangay.
Mavi bir şapkası var.
Ha gördüm. Tamam işte beyzbolcu dediğim bu. <laughs> Abi ne olursun atla, yalvarırım atla.
Adamı zıplasa.
Abi helal lan çocuk. Abi bu...
Bak şimdi.
Oğlum bu arada süre saymaya başladı ha.
Evet. Bitiremiyor oğlum millet.
Abi millet mal mı?
Ula hayat.
Ana on iki kişi gittik lan.
Vallahi. O zaman erken final mi?
Zannetmiyorum. Bir el daha oynatır da. Dördüncüde finali koyar ya. on iki kişiye final yapmaz kanka, zannetmiyorum ya.
Ne olur oynamadığımız bir map var artık diyecektim. Verdi.
Ya oynadık.
Vermemiş.
Hadi bakalım. Senin arkanda herhalde. Yok benim arkamda.
Aynen. Senin arkanda bu sefer.
Tamam geliyorum kardeşim. Ben bunu tuttum. <laughs> Bunu da tutacağım.
Ya hayır hayır onu tutma.
Abi geliyor. Hop. Aklıma şey geldi. Basayım mı diyor. Basma. <laughs> Abi bu çok aynı geliyor.
Geliyor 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 geliyor.
Aynı geliyor. <laughs> Çık. Hopla. Hı.
Kardeşim.
Abi şunun boynu daha uzun birinin. Hop. Aha biri gitti.
Emre. Aha.
Of.
İyi.
Tam ben birini tutmak için böyle <laughs> hain planlar kuruyordum. <laughs> O anda herif önümden uçarak gitti.
Map gergin kanka.
Abi çok gergin. Hadi bakalım gene final.
Aha. Ya gene mi ya?
Ama gene aynısını verdi ya.
Ee, sıktı ya.
Abi o kadar final var. Şansımıza bak la. Gene aynı finali verdi. Hayır, oyun seçimleri de hep aynı olmuş ha. Önceden bir sürü farklı farklı map verirdi.
Evet. Can sıkıcı. Neyse burada artık birinci olayım da.
Demek ki finale ikimiz kalacağız ha.
Olabilir. Finale ikimiz kalırsak büyük eğlence.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Abi şu kara çocuk çok iyiymiş lan. Bana da çıksa keşke. <laughs>
<laughs> Kara çocuk.
Allah düşüyordum az daha.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Kanki geç. Hoplamadan geç, düz geç. Tamam, biri gitmiş bu arada. Geçmemiz lazım artık. Abi geçmemiz lazım değilmiş galiba. Geri geldim.
Kara çocuk iyi ya.
Hop, son anda var ya, gidiyordum aşağı. Uf. Abi üç kişi gitti.
Oğlum s- alo elenin lan.
Aman.
Oğlum.
Hayır. <laughs>
Kara çocuk mu Emre mi? Kara çocuk mu Emre mi?
Allah'ım Ekber. <laughs> Tutundum. Of. Yes.
Kardeşim benim be.
<laughs> Abi. Sana bir şey diyeyim mi?
Emre
O kırmızılıyı bir tutuyorum aşağıda <laughs> tamam.
şeyi Fall Guys'ı kafada bitirmiş erkek oynayışı.
Harbiden.
Harbiden o kadar süre sonra böyle oynamak.
Dur bakayım, yeni outfitler verdi, ne vermiş?
Ay. Abi bir tek bir şeye bakacağım.
Dur.
Ee, Options'ta VSync'i heh, F P S kısıtlayıcı yapacağım ya. Çok gereksiz F P S veriyor. Bunlar niye düşüktü ki? Full de.
<clears throat>
Otomatik düşük yapmış da.
Aa, bir saniye, bunda şey ayarlayabiliyor muyuz ya?
F P S mi diyorsun? Ne diyorsun?
O oyun türü ayarlayabiliyor muyuz ki?
Hmm, bilmiyorum ki, bakayım. Şu istek atma. Hmm, öyle mi?
Evet, ayarlayabiliyormuşuz.
Değiştir kanka.
Yaptım yaptım, değiştirdim.
Tamam.
Bu Duo Show.
Hmm, hep ikililer geliyor. Bakalım kolay bulacak mı oyunu? altmış tane oyuncu arıyor. Biraz zor bulabilir ha.
elli yedi.
Hı, buldu. <clears throat> Bunda acaba hani ben elendiğim zaman sen de mi eleniyorsun? Hani Doğu'nun esprisi ama.
Evet, sanırım öyle.
Ha,
Sanırım öyle. İkimizin de elenmemesi lazım.
anladım.
Emre elenme.
Hadi bakalım. Karşım yani iki eldir birinci olan bir adama söylüyorsun bunu ya lütfen.
Doğru doğru doğru.
Şimdi <laughs> onu konuştum. İlk seferde yapışıyormuşum aşağı.
Emre elenme. Hı. Arkada başlattı bizi ya. Sıkıntı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hallederiz. Kral arkandayım.
Oğlum.
Helal lan. <laughs> Gördüm seni, helal lan, iyi çıktın ha. Yalnız harbiden arkadayız ha Haşim, yetişmemiz lazım.
Evet evet. Bas bas, onlar için biz geçelim.
Geçiyorum geçiyorum geçiyorum. Açın lan kapıyı.
Oğlum, mülteciler gibi.
<laughs> Abi bir şey aklıma geldi. Aç lan kapıyı. <laughs> Abi seri bir çıkış gerçekleştiriyorum. Hadi. Hadi. Abi çıkamıyorum. Haşim. Geçtim. Tamam.
Ben de geçtim.
yirmi puan verdim ben. Takıma bilme.
Oğlum bak buradakiler iyi oynuyor yalnız ha.
Evet evet.
Hı? on altıncı olduk lan.
Aa, herhalde ne yaptığımıza göre puan geliyor. Tamam, işin esprisi o. Hani düşüp düşmemekten ziyade bir de puan var.
Evet. O yüzden önce gitmemiz lazım herhalde.
Tamam abi. Aynen. Tamam abi dur. O iş bende.
Oğlum her, herkes birbirine bakıyor ya.
Hı.
Çok tatlı olmuş.
Şimdi avansı verdik. Oğlum o da on dokuz squat yazıyordu ya harbiden. Böyle bakıyorum yirmi yirmi birinci bitirdim falan. Allah Allah diyorum, nasıl geçemedim? Hani şey nasıl düşmedim?
Evet evet. Bu map'i bilmiyorum Emre. Bok yedik.
Hadi ben de bilmiyorum ama
Aa, kayıyoruz burada, kayıyoruz.
evet kayarak yapılıyor da C- Space ve C T L ile.
<clears throat> Sen kayıt alıyor musun hala?
Hı hı. Bunu da oynayalım. Sonra bakarız.
Ee, bu map gerdi beni.
Sen rahat ol kral. Bu iş bende. De
Burada atlıyoruz herhalde. Neydi?
direkt kanka full kayarak ya.
C T R'de.
Full sağ sol. C, ya Space C T L koyacaksın direkt. Aynen öyle. Abi nasıl kayıyoruz? Yön de çok veremiyorsun ha. Yani o, o nasıl isterse öyle kayıyor az çok. Abi. Tuttu beni götürdü bir yere. Aşağı düştüm.
Oğlum halkada kaldım.
Abi en başlangıca geçtim. Düştüm ben.
Yapma.
Bir daha en baştan başladım. Abi C T L'ye basarak sanırım daha rahat yön veriliyor. Vallahi Haşim arkalardan geliyorum da ne kadar yetişebileceğim bilmiyorum.
Olsun be kardeşim, senin canın sağ olsun lan.
Ortaya mı giriyoruz? Ne oldu?
Valla kanka gidiyorum bilmiyorum.
<laughs> Hayır çıkışta anlamadım ben. Şu an gidiyoruz da.
Ha, bütün halkalardan geçmen gerekiyor herhalde.
Abi düştüm aşağı.
Yo, altmış tane toplamamız gerekiyor. altmış halkanın içinden geçmemiz gerekiyor. Evet, helal.
Abi kaybettik.
Deneyelim.
Aynen bu denenir abidir.
Hırs yaptım bak.
Neyse. Bu videoluk böyle olsun. Sonraki videoda bundan devam edelim kardeşim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.